Zülfikar dayı iki gündür dağda ve onu aramaya kimse çıkmıyor öyle mi?
Bunu bana mı soruyorsun Gökhan?
İnan ki haberim yoktu Zeynep. Olsa çıkıp aramaz mıydım sence?
Neyse boş ver. Şimdi bunları konuşmayalım. Babamı bulmak istiyorum ben. Baba!
Zülfikar dayı!
Baba! Orman çok tehlikeli. Belki de babam çoktan... Yok, ben daha fazla dayanamayacağım.
Zeynep dur! Zeynep beni bekle.
Namık, git bak bakalım şuna. Hali hal değil bunun.
Selçuk Bey mi?
Orada ne yapar ki öyle? Yoksa yine şey mi oldu? Bazen böyle sıtma tutar gibi oluyor.
O zaman yanına hiç yanaşmamak lazım abla. Sanki bilmiyorum.
Ne bileyim. Geçti gitti sanıyorsun. Yine başlıyor nöbeti. Yazık vallahi. Çok üzülüyorum ben bunun haline. Üf, toparlanamadı gitti.
Çekmiyor. Ulaşamıyorum Gökhan'a.
Merak etme kızım. Gökhan senin atını bulmadan dönmez buraya.
Şu yanındaki kız. Atı çalan yani.
Seslen şunlara. Sofra beklemez.
Hemen çağırıyorum.
Evet, oturdunuz mu? Geldik biz de. Hadi geçin bakalım. Aa, Banucuğum aşk olsun. Sen bizim misafirimizsin. Otur. Fatma yapar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Neredesin oğlum? Ne oldu sana? Rengin sararmış.
Ya midem kötü de azıcık. Müsaadenizle ben biraz yatacağım.
Selçuk, o işi hallettin mi?
Hallettim dayı, hallettim.
Aferin, iyi. Hadi çık dinlen biraz.
Gel oğlum, ilaç vereyim ben sana.
Zeynep.
Baba! Baba!
Zeynep.
Baba!
Zeynep bekle.
Baba! Ah!
Zeynep.
Ah! Ah!
Zeynep dur. Ah! Dur kıpırdama dur.
İyiyim, devam edelim, hadi devam.
Bekle. Ah! Tamam. Geri çek.
Ah! Tamam. Tamam iyiyim. Hadi devam. Devam edelim.
Zeynep bekler misin?
Baba!
Zeynep.
Baba! Baba!
Zeynep bekle.
Baba!
Zeynep. İyi misin? İyi misin? Oh! Zeynep. Oh! Gel. Tutun bana. Tutun. Yavaş. Zeynep bana bak. Babanı bulacağız. Hem de sağ salim bulacağız. Sana söz veriyorum babanı bulacağım. Ama bunu bu gece yapmayacağız. Babanı sabah bulacağız, tamam mı?
Ama babam...
Zeynep. Zülfikar dayı burada olsaydı şimdi ne derdi? He? Gündüzün şerri...
Gecenin hayrından evladır.
Anlaştık mı Zeynep?
Zülfikar amcaya bir şey olmamıştır inşallah.
İnşallah. Bugün Banu delirdi kıskançlıktan. Gökhan'la Zeynep dağda baş başa diye.
E haklı kız.
Senin neyin var bakayım?
Yok bir şey anne ya. Sen çık hadi dışarı.
Selçuk.
Anne yok bir şey.
Yine o nöbetlerden biri mi yoksa? Söyle bakayım.
Ya ne alakası var anne ya? Yok bir şey.
Neyle alakası var o zaman? Dayın seni nereye gönderdi bugün? Selçuk. Selçuk. Selçuk nefes al annem. Selçuk. Dur annem.
Al bakayım şunu. Al. Al annem. Hadi annem. Hadi aslan oğlum benim. İyi misin? Ha? Hadi yat biraz dinlen.
Anne çık dışarı.
Oğlum.
Anne çık dedim.
Neyin var söyle ben de bilem annem.
Anne neyin var deyip durma, çık diyorum dışarı, çık ya.
Tamam. Tamam annem. Tamam.
Gökhan'ın en sevdiği tatlı. Sanırım yakında Gökhan'ın sevdiği bütün yemekleri öğrenmem gerekecek.
Niye ki? Ne demek bu?
Bir şey demek değil.
Yok yok. Bir şey demek. Söylesene.
O atı boşuna mı getirdi Sevinç teyze?
O atı sana mı getirmiş?
Bazı şeyleri söylemeye gerek var mı sizce?
Yani Banucuğum.
Yani işte bizim ilişkimiz ciddiye doğru gidiyor. Bence yakın zamanda size bir sürpriz yapabiliriz.
Yani ne diyeyim? Hayırlısı olur inşallah hakkınızda. Abla duydun mu? Duydum duydum. Allah tamamını erdirsin. İnşallah.
Aferin kızım size. Bizim için münasiptir gelin hanım.
Aa, aşk olsun Ali Hikmet Bey. Gelin hanım yok. O artık bizim kızımız.
Zeynep. Çok mu kızdın bana?
Hiç değişmemişsin biliyor musun?
Sen de. Rüzgar olayı yüzünden hala kızgın mısın bana?
Evet. Hepiniz suçlusunuz.
Biliyorsun ben gerçekleri söyledim. Belki haklı olabilirsin. Hepimiz suçluyuz. Ben, Selçuk, babam. Hepimiz.
On yıl zor geçti. Kendi isteğimle gitsem bu kadar zor olmazdı. Çok zor Gökhan. Sen bunu anlayamazsın.
Belki de anlıyorumdur. Acıyor mu?
Soğukluğu resmen. İyi ki yanımdasın.